Evet, şimdi Trabzon'a gidiş sürecindeyiz artık. Ee, o sene şöyle de bir şey oldu. K P S S değildi o zaman, D M S'ydi adı. Devlet Memurluğu Sınavı ve bin dokuz yüz doksan dokuz yılının, e, Ekim'inin, Ekim ayının on beşinde. Hala giriş kağıdımı saklarım. O zaman ilk defa D M S yapılacak. Ee, bir sektöre dönüşmemiş, bir şey yok. İlk defa denenecek ve ben dershaneden yeni çıkmışım ve müthiş donanımlıyım. Bilgilerin hepsi aklımda. Kitap yazabilirim yani, o derece bir, e, şeydeyim. E, fakat, e, okuldaydık tabii, Ekim'in on beşinde okulda oluyoruz. Yine babam defalarca kere dedi ki gel sınava gir. E, Trabzon'dan Ünye'ye gitmem gerekiyor. Gel sınava gir, puanı zaten iyi bir puan alırsın yani. Hani her şey yeni, ilk defa sınav yapılıyor. Sen zaten dolu, beynin dolu derken sonuç belli yani. Sınava gir, memur ol, oku gene. Ben işte düşündüm, taşındım ve sınava girmedim. Resmen sınava girmedim yani. Mesela bu da benim yaptığım bir hatadır. Sınava girmedim. Sonra işte Trabzon'daki eğitim hayatım başladı. O zaman da daha öncesinde bir iki yıllık okul okuduğum için, e, bu işte edebiyattır, tarih, İngilizce gibi derslerden muaf oldum. Dolayısıyla birinci ve ikinci sınıfta ders sayılarım daha azdı. Nispeten rahat geçti. Ee, orada da yine kurum yurdunda kalıyorum. Çok rahatım. Ee, yine sınıf, hem oda arkadaşım hem sınıf olan, sınıf arkadaşım olan Leman vardı. Onun dışında da işte diğer bölümlerden Serpil, Esra, ben, Leman dördümüz kalıyoruz. Çok mutluyuz. Ee, ama ben okulu sevmiyorum. Okuldan nefret ediyorum. Okula gitmek istemiyorum. Yani hiçbir zaman kampüs hayatını, okulu sevmedim. Bu Balıkesir'de de öyleydi. Hani böyle işte insanlar okul arkadaşları çıkar, toplanır, bir yerlere gider falan ya. Hiçbir zaman öyle bir şeye girmedim. Çünkü okulu sev, yani okul hayatını sevmedim. Ama yurt ortamı, yurttaki hayatım çok çok yani aşırı eğlenceliydi ve hala hepsiyle de görüşüyorum, hayatımdalar. Yurttaki bütün arkadaşlarım, o ortam, zaten yurt dediğim yine toplam yirmi kişi varız yokuz, o kadar öyle rahat bir ortamda kalıyorum. Dolayısıyla eğlence gırla, işte dediğim gibi Leman'la aynı sınıftayız. Leman bir süre sonra <laughs> zincirlerini kırarak, e, benden ayrı olarak o işte daha arkadaşlarla takılmaya başladı falan. Ben hayır, kalıplarım var, asla sınıf arkadaşlarımla merhaba merhaba ayaküstü muhabbetler. E, kesinlikle kimseyle e, bir adım öteye geçmek yok. Çünkü okuldan nefret ediyorum. Nefret ediyorum, nefret ediyorum. Orada sabit. Hatta e, kendi kantinimizi falan hiç sevmezdim. Serpil arkadaşım makine mühendisliği okurdu. Onların kantinine falan bayılırdım. Veya işte orman fakültesinin kantininde falan. Yani öyle ama kendi binamı, kendi kampüs şey okulumu, fakültemi hiçbir zaman sevmedim. Neyse.
Birinci sınıf geçti. İkinci sınıfın ilk döneminde bir ilki denemeye karar verdim ve dedim ki sadece ders dinleyerek geçilir mi adlı bir deneme yapmaya <laughs> karar verdim. Dersi dinliyorum ya da dinlemiyorum ama asla ders çalışmıyorum. Mesela sabah sınav var, ben gece saat üçte kağıt oynuyorum falan. Ve beş dersim vardı, işte İngilizceden muaftım. Sonuç ne mi oldu? Hepsinden kaldım. Evet, <laughs> beşte beş yaptım ve hepsinden kaldım ve anladım ki bana göre değil ve bugün yediğim hurmalar gelecek sene beni tırmalar mantığıyla üçün ilk döneminde tabii alttan düşünün o kadar dersim olacaktı. Ee, ondan vazgeçtim. Onu anladım ki dinleyerek ders geçmek bana göre değil. Ondan sonra toparladım kendimi. Müthiş ders çalışıyorum. Ee, çalışma odasında sürekli ben varım. Ben hep oradayım yani. Dekorum. İnsanlar gelip gidiyor falan. Benimle dalga geçiyorlardı ki hani insan tıp okusa anca bu kadar ders çalışır. Ama bunun neticesinde de tabii bir e, tam ortalamayla veya onur öğrencisi olarak mezun olmadım. Ama geçtim yani hani çok şükür. İkiyi de öyle bitirdik. Sonra üçüncü sınıfa geldiğimizde e, orayı bir dahaki videoda anlatayım.